Yeni binanız hayırlı olsun. Ne oldu, işlemler bitmedi mi? Ne bunlar?
Komiserim bina izleniyormuş ve dinleniyormuş. Onu fark ettik.
Emniyet. Yani iki gün boş bırakıyoruz sizi, düştüğünüz durumlara bakın ya.
Volkan, ne yaptınız?
Komiserim bingo. Burası evrak kaynıyor.
Tamam bak Volkan, çok oyalanmayın tamam mı? Adamlar oranın peşinde, o yüzden ne buluyorsunuz hemen emniyete getiriyorsunuz. Hadi çabuk.
Emredersiniz komiserim. Saffet. Her şeyi topla yığ şuraya. Gidiyoruz hadi.
O şerefsiz depoyu bulduğumuzu biliyordur, kuduruyordur şimdi.
Kesin kaçış planı vardır.
Telefonu versene.
Ne yapacaksın telefonu?
Ara Volkan'ı.
Ne yapacaksın Volkan'ı şimdi?
Onu bulup kafasını koparacağım, ara.
Ha.
Taşıyoruz komiserim.
Saffet taşımaya devam etsin. Sen de etrafa hızlıca bir bak.
Tamam. Ne, ne arıyoruz komiserim?
Bir kaçış yolu yani, acil bir şey. Ülkeden bir çıkış yolu.
Var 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 öyle bir şeyler var. Sahte pasaportlar vardı. Sahte pasaport. Ha burada. Komiserim Rusya var. Letonya var. Güney Kıbrıs var. Komiserim. Burada bir de koordinatlar var.
Harika bak, onların fotoğrafını çek bize yolla. Aynı zamanda bilgi işleme de yolla.
Emredersiniz.
Mehmet, sana bazı koordinatlar geliyor. Bir şu yurt dışı kaçış programları ile ilgili bir şeyler çıkabilir. Bak bakalım.
Tamam komiserim.
Bak Mehmet, uçak yok. Havaalanı olmaz.
Liman koordinatları.
Denizle uğraşmazlar. Kara uzun. Helikopter. Helikopter pisti falan ne varsa bul.
Tamam, bir tane fotoğraf geldi. Oradaki konumu göndereyim mi size?
Çöz, hemen çöz, bizi bilgilendir tamam mı? Koordinatların alakalı olduğu herhangi bir şirket falan, herhangi bir şey.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.